Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine böyle akıllarda soru olan, e, akıllarınıza takılan makinalarla ilgili e, bir boyut için bugün karşınıza çıktım. Yine bir iş yoğunluğumuz var. Bu iş yoğunluğundan dolayı da e, dedik ki yine biz ofisten videolarımıza devam edelim. İnşallah bu şekilde de güzel oluyordur diye ümit ediyorum. Şimdi biliyorsunuz lazer epilasyon cihazlarında aslında dört beş tane farklı model var. Alexandrite, diyot lazer, N D Y A G, e, Candela, I P L gibi gibi gidiyor ama güzellik salonlarında resmiyet kazanmış, e, izni olan iki tane cihazımız var. İki tane teknolojimiz var. Bir tanesi I P L, bir tanesi diyot lazer. Şimdi I P L ile diyot lazer arasında genelde insanların kafası karışıyor. Diyorlar ki işte ben, e, diyot almak istemiyorum çünkü maliyetleri çok yüksek. İşte diyot almak istemiyorum, e, şunlar olabiliyor. Kimisi de diyor ki ben kesinlikle I P L kullanmam, diyottan çok memnunum diyor. Şimdi ispatlı kanıtlanmış bir durum var. I P L de kılı döker, diyot lazer de kılı döker. Diğerlerini saymıyorum çünkü çok bizim alanımıza girmiyor. Girmediği için de boşu boşuna oralara dalmış olmayalım. Ama benim tavsiyem, yani şimdi önceden, bundan yıllar öncesinde diyot lazer kullanmakla sahte para basmak neredeyse aynı cezaya giriyordu. Yani baskınlar oluyordu, belediye geliyordu, polis geliyordu, ruhsat iptal ediliyordu. Neler neler oluyordu. Yani ülkemizin vatandaşına kaliteli hizmet vermememiz için elinden geleni herkes yapıyordu. Şimdi sağ olsunlar devletimiz dedi ki tamam artık serbest bu yani. Biz güzellik uzmanlarının yanındayız dediler. Diyot lazeri serbestleştirdiler. Burada bir problemimiz kalmadı. Bu sefer konu nereye döndü? Ben maliyetlerinden dolayı diyot lazer almak istemiyorum diyen bir kısım, e, uzmanımız var. Şimdi ben onlara da katılıyorum çünkü hani I P L cihazı, bazı firmalarda I P L cihazı diyottan daha pahalı. O da garip bir durum ama olabiliyor. Bir, burada bir parantez de açmak istiyorum. Hiçbir esnafımızın makinesini ıvırını zıvırını kötüleme derdinde değilim. Çünkü ben de I P L satıyorum, ben de diyot satıyorum. I P L diyot satan, üreten bir sürü de tanıdığım var. Ama biz biraz esnaf nazarından bu duruma konuşacaksak arkadaşlar, diyot lazer iyi bir diyot lazer. Tabii ki kötü değil yani. Bunların biliyorsunuz wattları, bar sayıları, bar genişliği, makinenin kalitesi, barın kalitesi, bunlar çok önemli. Hani bunları birçoğu diyor ki ya ben bilmiyorum nereden bileceğim diyor. Yani biraz araştırırsanız bulabiliyorsunuz. Yani köklü firmalar var, bu işi iyi yapanlar var, garantisini verenler var, memnun olmazsan geri alanlar var. Var da var. I P L'de de yapıyorlar, diğerinde de yapıyorlar. Şimdi I P L'de artık yani ben de salon işlettiğim için, uzun yıllar salon işlettiğim için I P L aslında insana bir bıkkınlık veriyor ama bir yandan da devam ettiriyor. Şimdi ampul bitti, para ver. Bugün iyi bir ampulü değiştirmek neredeyse sekiz on bin lira arasında. Kavite kireç tutmuş, kavitenin değişmesi lazım sekiz bin lira. Buton ayrı bir para. İçte peltiyel bozulmuş ayrı bir para. Yani I P L başlıklarında bitmek bilmeyen bir sarfi gider var. Ama işte bir sekiz ver, beş ver, dördü at, haftaya iki atarsın, şöyle yapalım, böyle yapalımla ufak ufak bir gideri var. Ama bitmeyen bir gideri var. Ama diyot lazer kullanıyorsan evet aldığında I P L'den belki yüz elli iki yüz milyar fazla para verebilirsin. Bazı firmalara göre öyle de değil. Aynı kafa kafaya veriyorsun parayı. Ama ve lakin adam sana yirmi milyon, on milyon, otuz milyon atış garantisi veriyor. Ve I P L gibi işte ne bileyim ampul karardı, peltiyer bozuldu bilmem ne gibi davalar I P L'e nazaran da diyotta daha az çıkıyor. Tabii ki diyotta da bar yanabiliyor, peltiyer bozulabiliyor, buton bozulabiliyor, kapak eriyebiliyor. Ama diğerine nazaran bunlar daha uzun zamanlarda gerçekleşiyor. Bir de şimdi, e, I P L ampullerde bir milyon atış diyorlar ama bir milyona kadar temiz, düzgün bir atış yapamazsın. Benim nazarımda bir I P L'le şu an atabileceğim maksimum atış sayısı üç yüz elli bin dört yüz bindir. dört yüz binden sonra o ampulden artık fayda beklemeyelim. Çünkü ampul konusunda da zaten kandırılıyoruz. Instagram'da kaç tane ilan çıkıyordur önüne, o, e, İngiliz bayrağının olduğu bir İngiliz ampulünden sürekli bahsediliyor. Her ampulün üzerinde o İngiliz bayrağının resmi var ama yani bazen o İngiliz bayraklı satan bile maldan emin değil yani sahte mi gerçek mi? Bir de hani orijinali şu an hakikaten kaç para kimse bilmiyor. O yüzden herkes Çin'den aldığı, yani Çin'den alınan en iyi, en iyi diye adlandırılan ampullerle bunu yapmaya çalışıyorlar. Sonuçta alıyoruz, almıyoruz demeyelim. Hani bazen diyor ki işte ampul modern, şey I P L modern A'da. Ya yıllarca otuz sene insanlar I P L ile lazer epilasyon yaptılar. Bu kılları da döktüler. Dökülen de dökülüyor, dökülmeyen de dökülmüyor. Burada danışanın da bu işe riayet etmesi lazım. Tabii ki esnafın da riayet etmesi lazım. Ben bunda bir milyon atacakmışım diyor. bir milyon atana kadar atıyor. Yani artık ampulün ömrü bitmiş. Sadece böyle bir disko topu gibi sadece yanıp yanıp sönüyor. Ama o yine de ben bir milyonu bulacağım diye, e, maliyet harcamamak için buna devam ediyor. Arkadaşlar benim tavsiyemi genel itibariyle soranlar oluyor. Benim tavsiyem diyot lazerden yana. Böyle güzel, e, kendini ispatlamış, seansından emin. Hatta firmanın şöyle bir garantisi bile olması gerekiyor. Gel kardeşim seninle sözleşmeni yapalım, evrakını yapalım, her şeyini yapalım. Al benim makinamı iki ay kullan. Benim anlattığım prosedürde iki ay içinde güzel bir döküm elde etmezsen sen benim cihazımı geri bana iade et. Veyahut da kirala al modelini uygula. Al cihazını üç ay kirala, üç ay kullan. Memnunsan devam et. Memnun değilsen geri iade et. Yani artık böyle imkanlar var. Önceden cihaz pazarlamacıları gelirdi, patır patır senetleri yapar, sözleşme yapar, ıvır zıvır yapar, makine verir gider, ararsın abi dökmüyor, abi döker, abi yanmıyor, abi yanar, abi şöyle olmuyor deyip bir sürü insanın başına bela ettiler. Artık olaylar da bitti yani. İnsanlar tüketici yani. Sizler de artık bu işte bilinçlisiniz.
O yüzden benim tavsiyem diyot lazerden yana. Güzel bir diyot alın kendinize. Kendinizi de yormayın, estetisyeni de yormayın, müşteriyi de yormayın. Güzel güzel temiz temiz işlerinizi yapın. İşte bir son dönemin popüler lafı var. Alo, merhaba, merhaba. Bizimki buz lazer. O diyor ki benimki buz başlık. Biri diyor ki işte şöyledir, böyledir. Yani buz başlık dediğimiz başlığı soğutan bir peltiyer. Bunun zaten kar tutması hiçbir zaman işinize yaramaz. Çünkü soğuk yanıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama başlığın çapı büyükse, en azından şöyle bir sekiz on bar büyüklüğündeyse, yani şu kibrit kutusunun yan tarafının büyüklüğündeyse epilasyonun hızını da arttırmış olursunuz. E başlık zaten soğumadan bu sistem çalışmıyor. O yüzden o kar başlık, buz başlık, buz epilasyon bilmem ne falan filan bu cümlelere de çok takılmayın. Artık hepsinin ucu kar tutuyor, hepsi soğutuyor. İyi bir diyot lazer alın. İyi bir diyot lazerle hayatınıza devam edin. Şöyle bir ayrıntıya girmek istiyorum. Bu dik atan I P L'lerimiz var. Bunu da genelde Alex diye adlandırıyorlar. Kimisi Alexandrite'miş bu diyor. Alexandrite falan değil. O da bir I P L. Ee, yani başlığı yan tutmuyorsun, dik tutuyorsun. Şöyle bir avantajı var. Bak, konu konuyu açıyor. Bir konu daha gireceğim burada. Onun şöyle bir avantajı var. Arada jel yok. Uzun kılları atabiliyorsun. Çünkü e, o dik başlığa taktığın aparat e, tenle başlığın safirinin arasında, yani camının arasında yaklaşık dört beş milimetre kadar bir boşluk bırakıyor. Aslında tütsüleme yöntemi gibi çalışan bir sistem ama ben zamanında kullandım. Özellikle erkekte, özellikle yoğun kıl olan bölgelerde gayet güzel işe yarıyor. Gayet güzel döküm yapıyor ama ince işlerde çok iyi olduğunu sanmıyorum. Kendine bir diyot alıp bir de böyle hava üflemeli de diyorlar, işte Alex de diyorlar. Bu makineden de alıp hayatına devam edebilirsin. Bu makineleri de ülkemizde dört beş tane firma köklü bir şekilde yapıyor. Onlardan alıp devam edebilirsiniz. Şimdi aklıma gelen diğer konuyu anlatacağım size. Epilasyon yaparken jel kullanımı. Arkadaşlar kullandığımız jel aslında bir lazer epilasyon jeli değil. Ultrason jeli. Zaten hepsinin üzerinde de yazar. Ultrason jeli. Ultrason jelinin kalite kalite değişir. Bugün ultrason jelini elli liraya da alabilirsiniz. Ultrason jelini yüz elli liraya da alabilirsiniz. Çünkü iletme gücü, yani iletim, iletkenliği, yani ne kadar saf suyla yapılmışsa bu jel, iletkenliği o kadar kuvvetlidir. Yani ışığın geçme oranı daha yüksektir. Ama fiyatı ne kadar düşükse o iletme özelliği o kadar düşüktür. Yakmamak için oldukça yoğun bir şekilde epila-, şey, jel kullanılıyor. Jeli sen ne kadar kalın sürersen attığın ışın, yani o ışık, o enerji o jelin içinde kayboluyor. Kaybolduğu için tene tam fazla bir iletim veremiyor. Jeli başlığı kaydırmak için kullanırsan, ince bir tabaka halinde sürersen, normalde on seansta bitiriyorsan yedi ve sekiz seansta bunu bitirirsin. sekiz seansta bitiriyorsan altı seansa kadar bunu düşürebilirsin. Tabii ki jül ayarları önemli, tarama usulün önemli. Şalap şulap işler yaparsan dökülmez. Yani birçok insan diyor ki işte bende bu makine var, dökmüyor. Makina iyi mi? İyi. Barlar iyi mi? İyi. Her şey iyi ama dökmüyor. O zaman sen iyi tarayamıyorsun.
Jeli fazla kullanıyorsun, kafeslemeyi yapmıyorsun gibi gibi unsurlar oluyor. Şimdi yani nasıl lazer epilasyon yapılır bunun dersini vermeyeyim ama yani benim tavsiyem diyot lazerden yana ve en az seviyede jel kullanırsanız güzel sonuç elde edersiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olur ve bu konuyla ilgilenenlere gönderirseniz seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Selametle.